Ha. Buraya geldim hocam, buraya.
Burası yol değil ya.
Efendim?
Burası yol değil.
Yol.
Burası yol değil.
Yol abicim, niye kapatmıyorsun o zaman? Kapat.
Bak amına koyayım ki başımıza. Yol değil diyorum sana.
Dayı açık açık.
Kapı var üzerinde.
Açık.
Kapı var üzerinde, görmedin mi?
Abi açık da işte kullanma.
Yol olsa kapı konur.
Fabrikanın kapısı. Ben orada daha önce çalıştım.
Sen Panayro'dan mı çalışıyorsun?
Efendim?
Kafanı bir çıkarsana kaskını. Kaskını bir çıkarsana arkada.
Ya hocam şey var, çıkartamam şimdi. Yo, eğer kapalıysa niye kapatmıyorsun kapıyı abicim?
Belediyenin veya devletin olduğu yerde kapı konur mu yola?
Ha.
Kapı var orada, görmüyor musun? Adam yazmış özel mülkiyettir, girilmez.
Ya neresi devletin dayı? Neresi devletin? Anlamadım ben şimdi.
Geçemiyorsun, yol burası.
Ya benim yolum ya, şahsıma ait yol.
Burası sen. Yol.
Şu senin mi?
Evet.
İn be bileceğim, bindirir misin? Yol benim abi.
İzin verirsen beni binersin.
Hayır abi, vermiyorum ben işte ya.
İzin vermiyorum işte diyorum işte. Vermiyoruz izin arkadaş biz de. Biz de.
Ama kapı açık abi, açık.
Kardeşim yani kapı açık diye
Niye kapı açık söyleyeyim mi
Abi
senin evin kapısı açık olunca ben işte girebilir miyim?
sana bak. Size tırlara izin ver.
fabrikanın kapısı orası. Sana ait bir kapı değil.
Bana ait kapı diyorum sana, ben de onu
Fabrika
Açık ama.
diyorum.
benim abi. Fabrika bizim fabrikamız.
Benim kapım ya.
Ya daha önce ben orada çalışıyordum. Oradan giriyordum.
Nerede çalışıyorsun? Hangi fabrikada çalışıyorsun?
Ha?
Nerede çalışıyorsun?
Ya Farplas vardı ya.
Heh, heh.
Burada, burada bir de orada çalıştım.
Onlar bizim kiracımız da o zaman. Öyle anlatayım sana.
Ha.
Anladın mı şimdi?
Tamam.
Onlar bizim kiracımız
Ya
Abi oraya bir
şimdi.
orada okuman yazman var mı senin?
yok. Yo. Var da ya görmedim ki ben bu yere tabelası falan.
Orada iki tane levha var.
Ha.
Özel mülkiyettir, girilmez.
Tamam. Yok görmedim ki ben onu.
Ama işte
Tam ortaya koysana abi o zaman.
Ortada.
Yo.
Ya sen körsen ben ne yapayım ya?
Abi önüme bakıyorum ben. Kenara mı bakacağım?
Ya yolun ortasında ya.
bir daha buradan geçersen el koyarım ona. Bak
Ha?
Allah Allah ya, sen hasta mısın ya?
çok net söylüyorum. Söyle oradakilere. Söyle oradakilere ha. Adnan diye biri el
Ya kapı var ya.
Ha?
Yolda kapı var ya.
koyacakmış motoruma.
Abi kapı açık. Ne bileyim ben etrafa bakmıyorum ki.
Ya sana ne kapı açık veya kapalı ya? Keyif benim.
Abi yol bildiğin asfalt yol.
Allah Allah.
<laughs>